Koku kadın geldi ve birbirinden güzel dört favori parfümümü yorumlayacağız. Hediyem de var. Favorilerimden Black Opium'la başlıyoruz. Simli simli şişe tasarımından da gördüğünüz gibi tam bir ben buradayım kokusu. İlk sıkışta kahve notası bizi karşılıyor. Hemen ardından vanilya ve beyaz çiçekle birleşiyor. Çok çekici, çok feminen bir koku. Tatlı, sıcak, biraz da gizemli. İkinci kokumuz Lancome La Vie Belle. Bir önceki videomdan da bunu ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Tam bir mutluluk kokusu, tam bir kız neşesi kokusu. Üst notalarında armut ve siyah frenk üzümü bizi karşılıyor. Ardından iris, portakal çiçeği ve vanilya ile kokumuz harmanlanıyor. Tatlı, zarif, böyle şekerli şekerli bir koku değil de şekerle karışmış çiçek bahçeli bir koku gibi düşünün. Yine bize böyle temiz ama daha çekici bir parfüm öner derseniz de Armani C Passion Red Musk. Bu benim favori date parfümüm. Tam bir özgüven ve tutku kokusu. İlk sıktığınızda armuttan gelen o sulu meyve hissiyatını alıyorsunuz. Ama tende kalan halinde yasemin ve sandal ağacı birlikteliğini çok net hissedeceksiniz. Kısaca feminen ama güçlü kadın enerjisi. Tamam, iyi hoş da bir de bize böyle imza bir parfüm öner derseniz de Valentino Born in Roma Extra Dose. Evet, ona sadece bir parfüm demek haksızlık olur çünkü bence o bir imza. Parfümümüz ilk açılışını sıcak bir tatlılıkla yapıyor, yani vanilya notasıyla bizi karşılıyor. Ardından amber ve miskle de birleşince yumuşak ama çok kalıcı bir koku oluyor. Hem gündüz hem gece kullanımına uygun, gündüz daha zarif, gece ise daha baştan çıkarıcı. Bu ben buradayım diyen değil, ben buyum diyen bir koku. Toparlarsak modern, flörtöz, lüks. Evet, bugünlük incelediğimiz parfümlerimiz bu kadar. Videoyu beğenmeyi, favori parfümünü de yoruma yazıp benden istemeyi unutma. Başka incelememi istediğim parfümleri de yorumlarda bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Öptüm.